Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrardan sizinle buluşabildim. Bugün sizlerle beraber yoğurtlu poğaça. Yoğurtlu poğaça yapacağız ve ben de ilk defa deniyorum. Umarım güzel olur. Çünkü ev halkı bana güvendi ve hepsini uyuttum. <laughs> Babaannem de dahil olmak üzere. Babaannemin evindeyim şu an. İlk defa deniyorum yani, umarım güzel olur. Bu arada bir açıklama daha yapmak istiyorum hazır videoyu açmışken. Uzun zamandır farkındayım ki YouTube'a bir şey yayınlayamadım. Instagram hesabı açtım zaten, YouTube'da shortslarımda da var. O Instagram hesabımı takip ederseniz orada daha aktifim. Teşekkür ederim <laughs> şimdiden. Şimdi yapılışına geçiyoruz, evet. Evet, şu şekilde bir tane leğen. Püf noktası leğeninizin temiz olması. Şimdi tarifi ben şu şekilde yazdım çünkü babaannemin evindeyiz ve babaannesi olanlar çok iyi bilir ya da anneannesi. Bu evde öyle kağıt falan bulamazsın yani, çok zor bulursun. O yüzden takvim <laughs> kopartılan takvimlerin üstüne yazdım. Şimdi öncelikle iki tane yumurtamız var gördüğünüz gibi. Videonun büyük ihtimalle altına Elifnaz'ın mutfağı koyacağım ama babaannemin mutfağı, her neyse. Şöyle kamerayı şöyle yaptım. İki tane yumurtamız kırıyoruz. Bu arada poğaça bu arada. Kurabiye değil. Başında çünkü karıştırıp kurabiye dediysem poğaça arkadaşlar. Bu yumurta galiba bozuk ya. Çünkü kırdığım gibi yayıldı. Böyle bir şeyle karşı kırdığınız gibi şu şekilde yayılırsa yumurta %90 ihtimalle bozuktur. O yüzden bunu dökeceğim şimdi. İyi ki yapmamışım çünkü gerçekten yumurtanın içi kokuyordu. Şu an fark ettim, kırdım ya hani. Kırdıktan sonra bir kokladım, hani tabii ki de yıkadım onu. Kokladım ve gerçekten içi çok kötü kokuyordu. O yüzden bir kase alıyoruz. Kaseye sakince kırıyoruz. Olabildiğince yavaş çünkü çok kırınca da şey oluyor. Tamam, bakın mesela şu hiçbir şey olmadı buna. Şöyle. Bunu koyuyoruz. Bir tane, iki tane yapıyoruz. Birini koyuyorum. Şimdi ben bir tane alacağım, geleceğim. Buraları biraz hızlı geçiyorum çünkü telefonun pek hafızası yayınlarken çok zor oluyor. Şimdi birini kırdım. Aynı şekilde bir tane daha yapacağım. Özellikle arkadaşlar yaz aylarında yumurta kırarken çok dikkatli olun. Çünkü gerçekten yaz aylarında sıcakla beraber, mesela bu da kötü. Yaz aylarında sıcakla birlikte yumurtalar hemen çürüyebiliyor yani. Biz çok karşılaştık böyle bir sorunla. Benim iki yumurta kullanmam gerekirken 4 tane kullandım. Çünkü zaten ikisini döktüm yani. İki yumurtadan sonra bir su bardağı yağ, sıvı yağ. Türk evlerinin ünlü sıvı yağ şeyi. Bunu hemen bir bardak boşaltıyoruz. Evet, bir su bardağı yağ içine koydum.
Bir su bardağı şeker. Tabii ki de bunu farklı bir şey koyacağım. Çünkü şey olur. Farklı bir bardak değiştireceğim. Tabii ki de bir su bardağı toz şeker koyuyorum. İçindeki şeker bitti. Bu tarifi bu arada halam söyledi bana ama halamın değil yani tarif. Bir tanıdığımızın, çok yakından değil ama çok da uzaktan olmayan bir tanıdığımızın bu tarif ve çok güzelmiş. Buraya getirmiş. O yüzden babaannem ne yapmamı istedi. Tabii ki de ben de çok hamarat olduğum için şaka şaka yapıyorum. Şekeri de koyduk. Gözlüğü çıkartacağım çünkü gerçekten terledim. Çok sıcak içerisi. Yoğurt ama yoğurdun amacı hazır olması. Yani hazır yoğurt. Açabilirsem çok iyi olacak. Halam bu arada yoğurdun tarihi geçik değildir herhalde. Bakacağız. Bakacağız. Ağustos. 29 Ağustos'a kadarmış, daha var yani arkadaşlar. Maalesef açamıyorum. Çok hamaratım dedim ama. Hiç hamarat değilim. Her neyse, açıyoruz. Bildiğiniz yoğurt. Tabii ki de kaşıkla. Bir su bardağı yoğurdumuz gene. Yağlı şeyin içine koyun. Çünkü diğerinin içine koyarsanız ona da yapışır ve olmaz. İki tane bardağa da ihtiyacımız varmış. Burası çöplük oldu bu arada. Tüm her şeyin çöpünü buraya attım çünkü. Şöyle neyse, açıyoruz şu an. Döktük. Gördüğünüz gibi bir su bardağı. Bir su bardağı koyuyoruz. Cumburlop diye düşüyor tabii ki. Bir su bardağı ettik. Yoğurdumuzu da koyduk. Kabartma sodası yazıyor ama kabartma tozu. Halam sağ olsun kabartma sodası diye geçirdim. Aldığı kadar un demiş. Tabii ki de aldığı kadar undan önce birazcık un koyacağım. Çünkü püf noktası bu arkadaşlar. Eğer öyle yaparsanız daha güzel olacağına inanıyorum. Çünkü hani ben öyle yapıyorum. Şimdi Babaannem bir de bunun içine defne yaprağı koyuyor. Unun içine kelebeklenmesin diye. <clears throat> Şöyle önce un koyuyoruz. Şu kabın şeker koyduğumuz su bardağıyla. Şimdi illa girecek bunun içine. Ya dur. Çok kötü bir şey şuradan alması. Direkt birazcık dökün. Birazcık. Bunun bir aldığı kadar un ve şey kulak memesi şeyinde olacak, katılığında, yani yumuşak. Amaç o. Şuraya ben koyayım şunu. Şimdi hemen bir paket kabartma tozu. Hamur kabartma tozu. Koyuluyor. Koydum. Üstüne döküyoruz. Koydum. Şimdi şeker vanilin. Bir paket gene. Koydum. Bitti bu kadar arkadaşlar. Şimdi aldık kadar unu falan koyduk. Şimdi burayı bir temizlememiz lazım. Sizle yapacağım için. Çok sıcak, çok sıcak. Çok ciddiyim ya. Babaannemin evi çok sıcak, çok sıcak yani. Şimdi ben bunu yoğurmaya başlasam un sıkıntısı var. Tek yaptığım için bir tane de bardağın içine un. Of, Türkçem gitti. Bardak demişim. Tabağın içine un dolduruyoruz. Unun içine de bir tane şöyle kaşık koydum. Gösteriyorum. Şu şekilde olacak umarım. Görüyorsunuzdur. Tamam. Dün de ben şey yaptım. Onu da vlogumu çekecektim. Ne güzel. Annem yapmış, bitirmiş. Bitirmiş derken yani başlamış. O yüzden bana pek bir şey kalmamıştı. Bunu şimdi yoğuruyoruz. Aldığı kadar un dediği için kulak memesi kadar, yani kulak memesi kıvamına gelene kadar un koyuyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi yavaş yavaş yapıyoruz. Dün ben şey izlemiştim. Çok güzeldi bu arada vlog. Instagram'da da zaten paylaştım. Allah'ım şöyle koyuyorum. Dediğim gibi şimdi kapatıyorum. Çok sıvı, iyice yapmamız gerekiyor. Güzelce yoğurmamız gerekiyor. Yani malzemeler içine karışacak. Bir yandan da ununuzu eklemeyi unutmayın. Dediğim gibi kulak memesi kıvamında, ele yapışmayacak ama çok da katı olmayacak. Döktüm. Evet, şu an kapatıyorum videoyu dediğim gibi. Güzelce yapınca tekrardan açacağım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben size 10 saatten beri poğaça diyorum. Meğersem bu kurabiyeymiş. Annem öyle dedi. Ben kurabiye şekil verdiğimizi sanıyorum. İçinde şeker var ya. O kurabiye oluyormuş. O yüzden bu poğaça değil, kurabiye.
Evet, şu an hala da yapıyorum. Burada ben 2-3 tabak doldurdum. Onu yani bana gazıma gelip 2-3 tabak koymayın siz ama yapışıyor yani. Bilmiyorum. Eksik bir şey yoktur umarım. Yok ya, koydum hepsini. Ama toparlanmayacak gibi geliyor. Çünkü gerçekten şey yani. Ha, bu arada 180 derece altlı üstlü pişireceğiz. Yani o şekilde anlatayım. Orta büyüklükte yuvarlanacak. Onu da diyeyim. Cidden hala daha yoğuruyorum ve hiçbir şekilde bir şey yok. Şu şekilde yaptım. Daha un koyuyorum bayağıdır. Siz de yani kulak memesi kıvamına gelene kadar un koyuyoruz. Zaten sonda göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Yapınca yani. Şu an gösteremeyeceğim çünkü gerçekten çok yapıştı elime falan. Bilince yoğurmaya çalışıyorum. Şimdi kapatıyorum. Dediğim gibi olunca göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yağlayacağım tepsilerimi. Yani sizin de hangi tepsiniz var bilemiyorum ama herhangi bir tepsiyi şu şekilde yağlamanız gerekiyor. Çünkü yani yağlı kağıt bulunmadığı için bizde, ama yağlı kağıdınız varsa üzerine koyulabiliyor galiba. Bilmiyorum yani. Şu şekilde ben şimdi bunların ikisini de yağlayıp geleceğim. Ben ikisini de dedim ama bir tanesini yaptım. Çünkü bilmiyorum ya şimdi ne olacak. Hamur bu arada bayağı iyi şu an. Şimdi de şey boşaltacağım fırını. Fırının içinde. Yani fırının içinde bir şeyler var. Onları koyuyorum. Evet. Şimdi boşalttım. Ben bu arada anneme sordum. Hamurun kıvamının iyi olduğunu söyledi. Gerçekten güzel kıvamı. En sonunda üstüne bir adet yumurta süreceğiz. Şimdi başka bir şey yapılmıyor zaten. Poğaça. Şimdi şurada yapacağım çünkü onu geri boşaltayım. Boşalttım. Şimdi şuradan yapayım ki. Neyse şurada yapayım. Gördüğünüz hamur göstereyim size. Hamurumuz bu şekilde. Ele bir tık yapışıyor ki o kadar olur. Şimdi ben sadece bir tanesini şey yaptım.
Adı nedir? Bir tanesini yağladım. Zaten çok da ne bileyim yağlamak istemedim. Dediğim gibi telefonumun şarjı az arkadaşlar. Şu boyutta yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi zaten anneme soracağım. Şu boyut ideal boyut arkadaşlar. Evet. Hepsini şimdi bu şekilde yapıp fırın tepsilerime koyuyorum. Anneme sordum. Annem dedi boyutu güzel. Yalnız birazcık bastırmamız gerekiyor. Yani yapıyoruz ya mesela. Biraz daha alayım. Şöyle yapıyoruz. Sonra biraz böyle baskı uyguluyoruz. Hepsini dolduracağım arkadaşlar ben. Son 2-3 tane kala da fırınımızı ısıtacağız. 180 dereceye. Ben göstereceğim nasıl hızlı yapmamız gerektiğini. Ayarlayacağız. Çünkü ne kadar hızlı olursa bizim için daha iyi olur. Pişme süreci. O şekilde. En son hepsini göstereceğim. Arkadaşlar bu arada 2-3 tane kalmasını beklemeyin. Şu şekilde oluyor zaten, çok büyük oluyor ve annem dedi hani böyle olması normal. İlk şunu yağlamamışım. Şimdi bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi de gelin sizle beraber fırını ayarlayalım. Sonra üstüne yumurta sarısı ve şeker ekeceğiz. Şimdi fırınımızı şöyle 180 arkadaşlar. 180 dereceye alıyorum. Altılı üstü çalışacağı içinden şunu yapıyorum. Şu anda zaten fırınım çalışmaya başladı. Gördüğünüz üzere şu şekilde sadece bekliyorum. En son zaten o sonra şu, gelin şimdi sizinle beraber bunu ayarlayacağız. Şu kabı zaten yıkamamıştım. Hemen bir tane yumurta getireceğim. Evet, yumurtamızı da getirdik. Kırıyorum ama ben bunu sadece beyazını kullanacağım. Ay, sarısını. Kırdım da şöyle. Şu an konuşamayacağım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şunu da ben <laughs> içine su koymamıştım. Şunun içine boşalttım. Sarısı. Sadece sarı. Şimdi beyazı da orada kalacak artık. Beyazını ne yaparız bilmiyorum. Şimdi ise yağ sürdüğümüz şeyle üstünü yağlayacağız. Ay, yağlayacağız demişim. Yumurtayı süreceğim. Yani şunla. Bununla. Şöyle biraz karıştıralım. Şimdi yumurtayı güzelce yediriyorum. Şöyle şuraya alacağım. Çünkü ben de oraya gidiyorum.
Gözükmüyor biliyorum. Şöyle. Şu şekilde güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Olabildiğince yumurtayı hepsine yediriyoruz. Yani bir tane yumurta yeterli oluyor. Hepsine yedirin yani. Yedirip geliyorum. Evet, şimdi de toz şekerlerimi döküyorum. Evet arkadaşlar, şu an zaten çok da uzatmayacağım. Toz şekerlerimi dökeceğim. Üstlerine yeterinceye kadar. Ondan sonra da zaten fırınımı vereceğim. Güzel şekilde pişinceye kadar da fırında bekleteceğim. En sonunda fotoğrafını koyacağım. O yüzden şimdilik kapatıyorum. O yüzden kapatıyorum arkadaşlar. Fırınımıza veriyoruz. Pişmesini bekliyoruz ve ben size en son zaten çekeceğim kurabiyelerimi. Evet arkadaşlar, görünüşü şu şekilde. Şimdi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, oldu. Benim babaannem bunu şey yapmış, poşete koymuş, benden önce davranmış. Şu şekilde oldu. Bir tık altı yandı. Biraz daha dikkat etseymişim güzel olurmuş. Şimdi göstereceğim. Evet, şimdi de şu şekilde. Yani yumuşacık denilmez ama gene de yumuşak. İçi falan böyle yumuşmuş ve ben bunu halamda yemişim <laughs> yani. Halam yapmış ama fırın güzel pişirmediği için çok da güzel olmamış. Yani pişmemiş, mayalanmamış. Evet, bence tadı ideal yani, çok güzel. Üzerine şeker de ekince zaten şekerini tamamlıyor kendi. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.